Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Bugün sizlere sağlık kurallarından bahsedeceğimizi söylemiştik. 10-17 Ekim haftasının konusu sağlık kurallarımız. İlk hafta sizlere bir anket göndermiştik. Herkes hatırlıyordur bu anketi. Bu anket sonuçlarına göre çocuklar dizüstü bilgisayar, tablet bilgisayar ve cep telefonu bilgisayar kullanarak derslere giren arkadaşlarımızın oranı hayli yüksek. Bilgisayar başında hareketsiz duran herkes risk altında olmakla birlikte bu arkadaşlarımız biraz daha fazla risk taşıyor. Bu hafta dediğim gibi sağlık kurallarından devam edeceğiz. Önceden bilgisayar ödev yapmak amacıyla falan kullanıyorduk ama şu anda uzaktan eğitim, ondan sonra ne bileyim yine ödev yapmak birçok amaçla öğrencilerimiz kullanabiliyorlar, küçük öğrencilerimiz. Bilgisayarın başında sürenin zaman ne kadar hızlı akıp geçtiğini bilmiyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan kalktıktan sonra işte boynumuzda falan ağrılar, tutulmalar, elimizde, bileğimizde, kolumuzda uyuşmalar, yine bacaklarda uyuşmalar olabiliyor. En çok rastladığımız olaylardan bir tanesini gözümüzde yanma olayı arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bilgisayara odaklanıyorsunuz, vaktin ne kadar geçtiğini bilmiyorsunuz. Az kullanın da demiyoruz size. Mecburen ne yapacaksınız? Ödevleriniz için, uzaktan eğitim için bu bilgisayarı kullanacağız. Kullanırken birkaç tane kuralımız var arkadaşlar. İlk kural olarak şunu söylüyoruz. Bir bilgisayar satın alacaksanız bilgisayarın ergonomik olmasına dikkat edin. Yani işlemcisi, ondan sonra RAM'i, ne bileyim bir öğrencinin ihtiyaçlarını ya da artık ne iş yapıyorsanız ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek düzeyde olsun arkadaşlar. Ekranınız radyasyon yaymasın. Farenin kullanımı, klavyenin kullanımı kolay olsun diyoruz. Ha siz şunu da söyleyebilirsiniz. Yani şunu söylemiyorum ben size. Gidin en iyisini alın demiyoruz. En iyisini alırsınız, bir sene geçtikten sonra ne olacaktır? Onun fiyatı düşecektir. Veyahut da siz bekleyeceksiniz fiyatının düşmesini. Onun fiyatı düştüğünde daha yenileri çıkacaktır. O yüzden diyoruz ki ihtiyacınız olan neyse onu alın. Yani hız olarak da düşük olmasın çocuklar. Çünkü 5 dakikada halledeceğiniz bir işi 1 saatte hallediyorsanız zaman kaybı. Evet, bir diğer kuralımız arkadaşlar, mutlaka çalıştığınız ortamı havalandırın. Aha, yarın bir gün okula da geleceksiniz çocuklar. Hani bu maske takarken demişlerdi ya, karşıdaki virüs size bulaşmasın, sizdeki virüs o tarafa geçmesin, Allah göstermesin öyle bir şey varsa. Amacımız burada neydi? Karşılıklı birbirimizi korumaktı. Ekmeğe falan giderken risksiz bölgeler olduğunu düşünüyorsanız mutlaka maskenizi şöyle aşağı indirin, burnunuzdan nefes alın çocuklar. Bilgisayar başında da odanız havasız olabilir. Havasızsa mutlaka o ortamı havalandırın diyoruz. Oksijeni mutlaka burnumuza, ciğerlerimize çekelim. Çünkü oksijen girdiğinde akciğer, akciğerden kalbe, kalpten de işte kan vasıtasıyla bütün organa dolanıyor biliyorsunuz. Biz buna büyük dolaşım, küçük dolaşım her ne diyorsanız. Eğer kan gitmiyorsa bir yere, yani bir yerde sinir sıkışması falan varsa artık orada uyuşukluklar başlıyor çocuklar.
Temizlik, ekranınız mutlaka temiz olsun diyoruz. Yine radyasyon, hani ışık böyle sürekli gözünüze pır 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 edecek açıdan gelmesin. Onun ayarlarını yapmamız gerekiyor. Yine oturduğunuz sandalyenin çocuklar ergonomik olması lazım. Derslerimiz biliyorsunuz 30 dakika, 10 dakika bir aramız var. İşte bu 30 dakika boyunca sabit oturun demiyoruz biz. Yani kameralarınız falan kapalıysa hareketli bir şekilde de oturup kalkabilirsiniz. Önemli değil. Mutlaka sandalyeleriniz, okulumuzda da yok, evimizde de belki bu imkanlardan yok. Sandalyelerimizin tekerlekli olması, yüksekliğinin ayarlanabilir, sırt destekli, boyun destekli veyahut da kol destekli olmasını tavsiye ediyoruz. Ekrana bakarken çocuklar, hani göz kaslarımız, yani şu gözümüzü kırpma olayı biliyorsunuz isteğimizle yapılan bir hareket değil. Biz uzun süre dikkatli baktığımızdan dolayı göz kırpmayı unutuyoruz çocuklar. Aklınıza geldikçe ara ara gözlerinizi kırpın. Ya da işte çok yandığını falan hissediyorsanız arada kalkın. Gözlerinizi suyla falan yıkayabilirsiniz. Ilık bir suyla. Avucunuzun içiyle kapatabilirsiniz çocuklar. Veyahut da şunu yapabilirsiniz. Hani uzun süre bakıyorsunuz ya. Uzakta siyah bir nokta vardır. Saatin çivisi olabilir bu. Ne bileyim bir nokta işte, yani uzaktaki herhangi bir noktaya şöyle 5-6 saniye falan odaklanın. Gözünüz dinlensin. Anket sonuçlarımıza göre çocuklar, dizüstü bilgisayar kullanan, tablet, cep telefonu kullanan arkadaşlarımızın sağlık yönünden daha risk altında olduğunu söylemiştik. İşte ekranda da gördüğümüz gibi bakın omuzları, beli, yani ister koltukta, ister çömelerek oturun, ister yatarak yapın, ister masada, fark etmez. Bunların uzun süre kullanımı arkadaşlar sağlığımıza ciddi zararlar verecektir. Hele hele ki siz gelişim aşamasındasınız. Tablet kullananlar da özellikle cep telefonu biliyorsunuz zamanla gözlerimiz ne oluyor? O cihaza doğru dikkatle yaklaşmaya başlıyor ve göz eksenimiz bozuluyor arkadaşlar. Bakın böyle. O yüzden de diyoruz ki arada mutlaka uzaktaki nesnelere odaklanın. Şuradaki resme dikkat edersek çocuklar, hadi anne öne doğru eğilmiş, baba işte bir şekilde çalışıyor. Yani sandalyeleri falan geçtik biz bunların. Bunlar zaten gelişimini tamamlamış. Ama çocuğa geldiğinizde bak dikkat ederseniz ayakları sallanıyor. Yarın bir gün ya da ne bileyim belli bir zaman geçtikten sonra buradan ağrımaya başlayacak. Ya da bakın kolları dümdüz. Yani buraya askı bindiğinden dolayı, yük bindiğinden dolayı arkadaşlar burası da zamanla ağrımaya başlayacaktır. Bilgisayar karşısında otururken arkadaşlar şu kuralları da söyleyelim hemen hızlı bir şekilde. Dedik ki bilgisayar karşısında otururken mutlaka ekran gözünüzle aynı hizaya gelmeli. Ekrana yakından bakmayacaksınız. Bilgisayar ekranı ile arkadaşlar aranızdaki mesafe 50-70 santimetre olacak. Yani televizyondan da seyredebilirsiniz ama uzaktan hani gözünüzü kırpacak şekilde uzağa gitmeyeceksiniz.
Yani gözünüzü sulandıracak şekilde de çok yakından bakmayacaksınız. Yazıları okuyabileceğiniz kadar olursa yeter. Mutlaka dik oturmaya özen gösterin. Aklınıza geldikçe dik oturmaya çalışın. Kollarınızı dirsekten ya da ne bileyim şu bacaklarınızı gördüğünüz gibi 90 ile 120 derece arasında kırın diyoruz. Bilekleriniz klavye kullanırken ya da fare kullanırken desteklenmeli. Koltuğunuzun yüksekliği ayarlanabilir olmalı dedik. Sırt destekli olmalı. Bunun boyun desteği yok gördüğünüz gibi. Kollar yine destekleniyor. Ayaklarınız çocuklar mutlaka yere temas etmeli. Yere temas etmiyorsa işte altına buradaki gibi herhangi bir şey koyabilirsiniz. Her bir saatlik çalışma süresi sonunda ara verilecek 15-20 dakika ama biz onu her bir saat demiyoruz artık. 30 dakika diyoruz biliyorsunuz. 30 dakikanın sonunda 10 dakika bir aranız var. Ara verildiği sırada işte kitap okumak, televizyon izlemek gibi aktivitelerden uzak durun arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Mutlaka gözlerinizi dinlendireceksiniz. İşte hareket edebilirsiniz. Hareketsiz durduğunuzdan dolayı bunlar ağrıya sebep oluyor biliyorsunuz. Hareket edin, hoplayın, zıplayın. Yani bir şekilde 10 dakikayı geçirin. Hepinize iyi bir öğretim yılı diliyoruz. Kolay gelsin.